Işık hızı saniyede iki yüz doksan dokuz bin yedi yüz seksen iki kilometre yol kat eder. Bu videomuzda en hızlı yol kat eden ışık ile uzayın derinliklerine dalacağız. Bakalım evren ne kadar büyükmüş. Dünyanın çevresi kırk bin yetmiş beş kilometredir. Işık hızı ise neredeyse saniyede üç yüz bin kilometre hızla hareket ediyor. Küçük bir hesap yaptığımızda ışık sadece ve sadece bir saniyede dünyanın çevresinde yedi buçuk tur atıyor. Dünyanın Ay'a olan uzaklığı üç yüz seksen dört bin kilometredir. Işığın Ay'a ulaşması ise bir saniyeden sadece biraz daha fazla sürüyor. Ortalama bir nokta yirmi beş saniye kadar. Işınlansak bu kadar kısa süreceğini zannetmiyoruz. Güneşe uzaklığımız ise oldukça fazla. Tam yüz kırk dokuz milyon altı yüz bin kilometre, kısaca yüz elli milyon kilometre diyebiliriz. Güneş ışıkları ise bize o kadar hızlı olmasına rağmen sekiz dakikada ulaşıyor. Aramızdaki mesafe ışık hızıyla sekiz dakika. Sürekli dışlanan cüce gezegen Plüton'un dünyadan uzaklığı dört buçuk milyar kilometredir. Işık hızıyla Plüton'a varmamız dört saatten daha uzun sürerdi. Böylesine bir hızın kat ettiği yolla aslında güneş sistemimizin ne kadar büyük olduğunu anlayabiliriz. Biraz daha dışarıya çıkarsak eğer, bin dokuz yüz on beş yılında keşfedilmiş bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri karşımıza çıkıyor. Müthiş bir hıza sahip ışık bile bu yıldıza dört sene iki ayda gidebiliyor. Keşfedilmiş en büyük yıldızı hatırlayalım. Güneşimizin beş nokta bir milyar katı büyüklükte an uy Scuti. Bu dev yıldızla aramızda ışık hızıyla dokuz bin beş yüz yıl mesafe var. Şimdi çıtayı biraz yükseltelim. İçinde tahmin edilen iki yüz elli milyardan fazla yıldız barındıran galaksimiz Samanyolu'nun bir ucundan diğer ucuna ışık hızıyla iki yüz bin yılda gidiliyor. Düşünün ki iki bin yılda dünyamızda neler yaşandı. Daha da uzaklaşıyoruz. Bize en yakın galaksi olan Andromeda galaksisi dünyadan ışık hızıyla iki milyon beş yüz yirmi yedi bin yıl uzaklıkta. Düşünün ki dünyadan bir ışık yola çıkıyor, bize en yakın galaksiye iki buçuk milyon yılda varıyor. Gelelim yolculuğumuzun son durağına. Bize en uzak galaksi olarak bilinen G N Z on bir galaksisi Samanyolu'ndan ışık hızıyla on üç nokta dört milyar ışık yılı uzaklıkta. Bir saniyede Ay'a ulaşan ışık bu galaksiye on üç nokta dört milyar yılda ulaşıyor. Varın evrenin büyüklüğünü siz hesap edin. Bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.